Evet, yolumuz devam ediyor. Bakalım nasıl yollar efendim.
Yola odaklan Allah aşkına.
Tamam.
Bu daha iyi. Heh, böyle kalsın.
Ha.
Yavaş git. Adam ne kadar yavaş gidiyordu farkında mısın?
Bak birinci viteste 20 ama motor ağlıyor, anladın mı?
Motor ağlıyor aynen.
Hmm.
Diyor bana bas. Bas gaza diyor.
Ama freni anasını sikersen şimdi çünkü yol bayağı uzun.
Patron diyor. Böyle yerlere ATV ile mi gelmek lazım sence?
Hmm.
Aşkım ya çok tehlikeli. Oh, <laughs> biz buradan mı gelmiştik?
Hmm.
Wow. Bence ayna koyulmaları lazım ya. Değil mi?
Ya burada var ya frenler falan da mahvolur yani.
Hani ayna koysunlar bari. Aşkım direkt kaza yaptırırlar.
Evet.
Değil mi? Dönüşlerde. Oturmalık bir yer mi yapmışlar buraya? Komik. Durmak ve park etmek yasak diyor ama oturmalık yerler var. <laughs> Garip.
Bisikletçiler için.
Ha, ben onu hiç düşünmedim.
Hı hı. Bak ikiye atınca o kadar hızlanıyor ki araba bir anda. Anam biri geliyor.
Ama şuraya şey yapabilirsin.
Hmm. Bekleyeceğim zaten burada.
Onu bekleyecek sen mi?
O girer herhalde.
O girer herhalde ya. Küçük zaten arabası. Biz çıkarken ama hiç araba gelmedi ha önümüze. Allah'tan.
Aşağılarda bir geldi. O da başka o köylerden gelen.
Hı hı. Hani buradan gelmedi bu dağdan. Oy.
Bak ikide direkt hızlanıyor.
Uçuruma bakma aşkım sakın. <laughs> Uçuruma düşersin valla. Ay Van'dan yapıyor ta aşağıdan. Manyak kadın. <laughs> Böyle insanlara manyak diye isim geliyor aşkım. Yani yürüyerek buraya gelmek nedir ya?
Yani.
Yukarı. Senin dikkatli araba kullanman hoşuma gidiyor.
Ya bu yol 5 yıl şey 5-6 saat araba sürmekten daha yorucu yani. <laughs> 15 dakikada ya bir de şey yani aşağısı böyle
Hep tedirgin oluyorum bir de.
yani böyle hani aşağıya düştün, araba parçalandı falan, öldün yani hani. <laughs> 3 saat 4 saat yuvarlanacağım bir de. Çamaşır makinesi gibi.
<laughs> Çok iyi söyledin aşkım. Ay. Bak odunlar. Odun. <laughs>
Agam sen hızlı mı ineceksin? O anam arabada geliyor.
Biz sağdan mı soldan mı sağdan?
Dur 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 dur. Ne yapacağız?
Ne yapacağız?
Dur bekle lan, gelme. Gördün mü beni?
Görmedi aşkım. Neyse burada yol var. Adam da hiç yani.
Aşkım buraları yalayıp yutmuş adamlar. Bak ötekisi geri çıktı.
Geri mi çıktı? Nasıl?
Aa, ne yapıyorsunuz lan burada?
Dikkat et aşkım, insanlar var. Bence onlar gay biliyor musun?
Aşkım Allah onların bana dikkat etmesi lazım.
Ha? Aşkım sana nasıl baktılar gay lan onlar.
Daha kötü bir şey ne olabilir? Öpüş yiyişirken böyle yakalayacaksın onları aşkım.
<laughs> Ben hiç gayleri yiyişirken yakalamadım.
<laughs>
<laughs> Sen yakaladın mı?
Hayır.
Seks yaparken de.
Hayır.
<laughs> Aşkım nasıl hissedersin yakalasan? Böyle garip olsa. <laughs> Ne yapıyor lan bunlar <laughs> falan.
Direkt birde iniyorum aşkım ya. Bir de hani öteki türlü.
Ben sana dedim ama sonra şey iki de olabilir diye düşündüm de.
Aşkım ama
Hani bazı yerler cidden birlik inmelik.
dur lan hadi sen geç. Sen profisin kardeş. Biz amatörüz.
Aşkım aynı araba değil mi bu? Yukarıda çıkarken yol vermiştin.
Sanki abi baksana aşkım nasıl sürüyor eleman.
Oha.
Ya ben de öyle sürerim ama hamilelik çocuk falan olunca aşkım artık böyle biraz sorumluluk sahibi oldum ben.
Dikkat et bir tane. Ben de strese giriyorum sen hızlı sürünce. Böyle yavaş sürünce hiç stres olmuyor. Bir de insanlar da çıkıyor ya aşkım.
Ya bir de insan çıkar yani öküz gibi gidiyor.
Bam diye çık hani vurursun, kızarsın falan filan. İnsanlar yine kenarlardan falan gösteriyor kendini bir şekilde.
Oy oy oy.
Yine de yani.
Rally yapıyor sanki amına kodumun çocukları, bu ne?
Yavaş git ya biraz.
Vallahi rally aşkım, nasıl sallanıyor araba yemin ediyorum.
Aşkım Raptor olsaydı çıkamazdık <laughs> bence. Daha büyük ya.
Ha.
Ha?
Hmm.
Böyle yolları aşkım ATV ile çıkacaksın ya bence. Bir tık. Ya da ne bileyim yani küçük bir arabayla çıkacaksın. Büyük olmuyor çünkü.
Dur lan dur gelme.
Yer var mı ki? Nerede var? Aşkım ne yapacağız?
Aşkım. Baksana millet burayı aşkım çok rahat, çok profesyonel bir şekilde adam.
Aa. Aşkım sen yer vermen yeterli onlar için.
Aynen. İsviçre plakaysa yer vereceksin, geçeceksin.
<laughs> Aynen öyle. Sen hani problemi çözemeden o anında halletti.
Ben düşünüyordum, adam geçti. <laughs> Ne yaparız, ne ederiz.
<laughs> Aynen öyle oldu. <laughs> Sen düşünürken o geçmesi çok komik ya.
Aha.
<laughs>
Su mu içiyor o daha demin şeyden?
Nereden?
O su var dedin ya. Aşkım şelale akıyor buradan.
Su var dediğim yer burası değildi ya.
Doktor burasıydı.
Orası değildi. Su ileride. Kırmızı araba. Oo güzel. Volvo mu? Hmm. Bakmak ister misin şelaleye?
Nereden geliyor ki o su?
Aşağıdan geliyor sanki. Bir yerden geliyor.
Şu taşların arasından mı geliyor acaba?
Bilmem. Bakalım mı?
Bir bak bakayım.
İyiyim bakayım ben.